Tercih sürecinde her birimizin sorduğu çok önemli bir soru var. Nedir bu OBP? Ortaöğretim başarı puanı ne kadar önemli? İşte bu sene gördük. 200 kişi geriye attı, 300 kişi geriye attı, 400 kişi öne çekti, 5000 kişi öne çekti. Hatta şu anda internette, sosyal medyada OBP'nin kaldırılmasına yönelik çeşitli söylemler var. Bence çok saçma. OBP'yi kaldırırsanız öğrenci lisede ders çalışmaz. O zaman daha başarısız nesiller olur. Daha başarısız nesiller olmasını istemeyiz. Üniversite sınavında rekabetin arttığı, birincilerin çoğaldığı, iyi üniversitelere girebilmenin zorlaştığı ve bu yüzden de daha çok soruların çözüldüğü bir nesil isteriz biz. Analitik zekasının gelişmiş olacağı bir nesil isteriz sahadaki öğretmenler olarak. O yüzden akademik koltuklarında ya da şirketlerinde ya da işte sahadan uzaklaşmış eğitim firmalarının tepelerinden konuşmakla olmuyor bu iş. Geleceksiniz sahaya, göreceksiniz öğrencinin durumunu. Lisede özellikle o 4 yılın nasıl geçtiğini, sonrasında diyeceksiniz ki OBP kaldırılsın ya da ha bak ama aslında şöyle bir işe yarıyormuş diyeceksiniz. Tüm bu tartışmaların döndüğü ortaöğretim başarı puanı nedir? Kırılırsa nasıl kırılır? Kırılmazsa nasıl kırılmaz? Beğen butonu, bildirimleri aç, anlatıyorum. Ortaöğretim başarı puanı 9, 10, 11 ve 12. sınıfın 4 yılın tamamında sizin gerçekleştirdiğiniz o diploma notlarının ya da karne notlarının, takdir teşekkür almanızı belirleyen o yüzdelik notun ortalamasıdır. Yani aslında OBP geriye attı derken siz 4 yıllık öğrencilik hayatınızda yaptığınız şeyin sonucuyla karşılaşırsınız. Ondan dolayı ortaöğretim başarı puanını 85'in üstünde tutabilmek, bazen 90'ın üstünde tutabilmek sınava da çalışan bir öğrenciyseniz eğer her zaman sizin faydanızadır. Her zaman sizi önde tutar, öne atar. Ama çalışmadığınız sınava, diyelim ki o ortaöğretim başarı puanınıza 4 yıl boyunca çok düşük geldi. Lise hayatınıza ders çalışmak yerine başka şeylerle uğraştınız. O zaman da sınavda sonuçlarıyla maalesef katlanıyoruz. O yüzden ortaöğretim başarı puanı 2 tane 3 tane fazla ayt sorusuyla belki telafi edilir ama o 3 ayt sorusu sınav zor geldiğinde telafi edilemeyecek gibi ise önemli bir hale gelir ortaöğretim başarı puanı. Tercihlerde, tercih süreçlerinde OBP'niz hesaplandıktan sonra diyelim ki tercih yaptınız ve yerleşemediniz. O zaman ortaöğretim başarı puanınız kırılmaz. Tercihi ona göre yapmak lazım işte. Yani sallamasyon tercihlerle eskaza bir bölüme yerleşir ve kayıt yaptırmazsanız o zaman önümüzdeki yıl ortaöğretim başarı puanınız kırılır. Hem sınavda bir yıl daha çok çalışsanız bile aldığınız sonucun yarısını alırsınız. Hem de ki 20 binden 40 bine çekenler var bu sene. Hem de bir yıl daha zaman kaybetmiş olursunuz. Çünkü ortaöğretim başarı puanının tekrardan eskiye dönebilmesi için arada bir yıllık bir boşluk olması lazım.
O yüzden tercih listesini oluştururken sallamasyon, umursamadığınız, ya burası da ne olacak sanki, yazayım işte ailem öyle istiyor diye yazdım, gelirse gitmem diyerek tercih yapmamaya özen gösterin. Ortaöğretim başarı puanınız kırılırsa üzülürsünüz. Çünkü gitmek zorunda kalırsınız. Bir öğrencim vardı. Okan Üniversitesi Hukuk Fakültesi yazmış bir rehber öğretmenin yönlendirmesiyle. Memnun kalmamış. Geldi, sınava hazırlamak istedik onu. Dedik ama bak hani bir yıl bekle istersen ama ortaöğretim başarı puanından dolayı yarıya düşecek ve yani üzüleceksin. O dönem işte 90 bin küsür yapmış Okan Üniversitesi'ne, hani yarı burslu gidebilmek için o gerekiyordu. Sorun değil dedi. Bir yıl gerçekten çok çalıştı. Ham puanı 90 bin, yerleştirme puanı 220 küsür bin. Neden? Ortaöğretim başarı puanı kırıldığı için. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu söyleyeyim. Bir yıl daha kaldı. Şu anda 40 bine girdi ve görece kendince iyi bir hukuk fakültesine gitti. Ama 2 yıl psikolojik olarak ona bir yıpranma durumu oldu. Zaman kaybetti. Belki o kaybedilen zaman hayrınaydı ama yine de bir kişinin ya da bir tercihin sebebiyle 2 yılına heba oldu. Yazık, günah. Yapmayın. O yüzden tercihlerde ortaöğretim başarı puanının kırılıp kırılmaması bu şekilde önemlidir. Yerleşirseniz kayıt yaptırın yaptırmayın kırılır. Yerleşmemeniz lazım. Diyelim ki mezuna kalmak istiyorsunuz ama tercih de yapmak istiyorsunuz. Yerleşmezsem mezuna kalırım diyorsanız o zaman ona göre bölümler yer alsın tercih listenizde. Ki yerleşmeyin ve mezuna kalın. Ya da yerleşin, aa iyi ki de yerleştim ya hiç pişman değilim diyebilin. Mezuna kalmayın, kayıt yaptırın ve gidin. Yerleştiğiniz andan itibaren ortaöğretim başarı puanınız kırılır çünkü. Gene bu sene keza bir örnek. İşte hatalı bir tercihten dolayı 26.000 sıralamaya sahip bir öğrenci tıp yerine başka bir bölüme gitti. Tekrar denedi. O merkezi yerleştirmeyle geçecek. Ama tekrar denedi. Ne oldu sonunda? 40 bine çekti. Aslında ham puanı geçen senekiyle aynı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden rahat olun. Rahat olun. Tercih videomu izleyin. Ona göre bir tercihte bulunmaya çalışın. Stres ve panik bu süreçte en büyük düşmanınız. Bunu asla ve asla unutmayın. Hoşçakalın.